Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs>
Allah kanalın adını bilmiyorum. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm, hemen başlayalım.
Hemen başlayalım, hemen hemen hemen.
Dümdüz başla ya. İlk videomuz arkadaşlar.
Oğlum ağaç yok. Biz nerede doğduk ya?
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Abi bu ağacı niye kesiyoruz?
Ağacı keseceğiz her türlü.
Güzel soru.
Ha, tamam.
Müslüm ilk defa mı Minecraft oynuyorsun?
Evet.
<laughs> Müthiş müthiş müthiş.
Fark ediyor.
Neredesiniz?
Evet.
Yakınlardayız. Ben seni görüyorum.
Miraç gel.
Ben seni görüyorum Müslüm.
Arkadaşlar neredesiniz? Bir yer var mı?
Bir şey diyeceğim ya.
Harita.
Müslüm'ü kaybetmesene Miraç. Müslüm gördüm ben seni. Tamam geliyorum. C T R L'ye basa basa koş Müslüm. C T R L ve zıplamaya. Gel. Dümdüz gidek ya. Ağaçların olduğu yer bulmamız lazım.
Bak yine seni gram dinlemedi. Lan oğlum C T R L ve Space tuşu ya.
Soldaki C T R L.
Müslüm.
Soldaki. <laughs> Müslüm bizi de gel Müslüm. Ah gelin gelin bir şey gördüm. Obsidian gördüm. Gel gel gel.
Gel gel bak bak bizi yine lan sola dön sola dön.
<laughs> Nereye gidiyor? Nereye?
Müslüm nereye gidiyor?
Burada sandık ha.
Aa ananı bacını lav şeyi var dur. Müslüm aşağı mı düştün ya?
<laughs> Zıpla Müslüm zıpla.
Evet.
Sağ tıkla şey koyuyorsun, blok koyuyorsun ha.
Martı buldum.
<laughs>
<laughs>
Evet. Eray abi o kılıçtan nereden bulabilirim?
Tamam.
Sandıkta.
Lan Ere bana pişmiş verebilir misin? Ben seninle takas edeyim gel.
Hala sağlıyorum.
Nereye verelim?
Bir de bir tane verdi.
Ha.
Sen ne kadar cimri bir insansın ya.
Oğlum benim de canım canım diyorum. Benim de açığım geldi. Crafting table yaptım ben. Çubuk yaptım, stick yaptım arkadaşlar.
Zaten
Bu ne? Kırayım mı bunu?
Çalışma masası. Yo yo kırma onu. O lazım olacak.
<laughs>
Hiç mi bilmiyorsun lan Müslüm?
Vallahi bilmiyorum abi hiç. İlk defa giriyorum.
Aa size bir şey diyeyim mi? İşte bu.
Miraç. Bu ne?
Efendim efendim efendim. Ney ne?
Elimde, elimde için.
Tüy. Martı tüy mü?
Gel Müslüm.
Yaptım ben.
Eray abi al sana papatya.
Bakın gelin ev falan yapalım.
Papatya'yı ben ne yapayım ya? At ver. Al sen
Attım.
Ya ev yapalım ya da madem.
de bir tane kazma. Bir tane balta.
Oo, teşekkür
Kullanılmışı verdim sana. Çatı at. Aha karşıda köy var.
Ha dur oraya o da olur.
Karşıda köy var. Karşıda köy var. Gelin bakayım.
Güzel.
Gelin bakalım. Gelin bakalım. Siz de like atın bakalım. <laughs>
<laughs>
geliyor.
Gel gel gel. Miraç. üç yüz on yüz yetmiş.
Geliyorum. üç yüz on yüz yetmiş.
Abi bu at kimin?
Atlar senin olabilir Müslüm.
Tamam orada.
Binebiliyoruz mu üstüne?
Binebiliyoruz ama eğer eğer lazım. Kalk lan yataktan.
E,
Bir tane yatak bulup yatın.
<laughs>
O sırada YouTube sizle konuşalım.
Kalk lan.
Eğer beni YouTube'dan görüyorsanız. Müslüm sen yatmayı öğrendin mi?
Aha! Aha!
Ne oldu?
yattım.
Şşt, golem. Eray abi şu golem videosunu çekelim mi hazır <laughs> bulmuşken?
Tamam tamam. <laughs> Sen de yat ya. Şu yat bir gündüz olsun. Zombi mombi gelmeden yatalım.
Dur bekle yatacağım da şu köylünün yatağını alma, aldım dur.
Abi az daha
Heh.
abi az daha yanlışlıkla yatağı kırıyordum.
Yatağı çalmayın.
Allah! Lan! Golem molem duymadın değil mi o vurduğumu? Vallahi öldürür beni.
Nerede golem?
Aa dur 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 dur. Şu saman balyalarını niye almıyorsun Eray abi? Bunlardan deli gibi ekmek yapılıyor.
Alırız, daha, daha buradayız. Daha buradayız. Daha buradayız.
He tamam o zaman. İyi iyi burada yakınlara bir yere ev yapalım.
Golem gitmiş. İki tane zombi öldürmüş ha. Ne ev yapacağız lan? Ev var zaten bir sürü.
Ya bunlar ne dandik.
Abi,
<laughs>
bu kim?
Diğer evi şey yaparız. Bak.
Bu.
Bak.
Ha köylü Emine'yi buldum.
Bir şey diyeceğim ya da ya. Çalan bir tane yatak.
Çaldım zaten ben.
Müslüm sen de bir tane yatak kır. Bu köyde hiçbir şey yok. Gidin sandık mandık varsa çalalım. Bu köyden uzaklaşalım. Ben de ekmek alıyorum.
Çaldım abi. Kaç.
Ne var ne yok hepsini alın. Bu köyü yağmalayın. Yıkın. <laughs> Yıkın ki.
<laughs>
Arkadaşlar.
O kitap var okumam ama olsun.
Ona boş ver be Müslüm. Müslüm kazmayla adamı kırıyor Müslüm. Baltam var ya zaten.
<laughs>
<laughs>
Eray abi ben bu köylüleri öldürürsem ne olur?
Katil olursun Müslüm.
Kızarlar. <laughs>
Ya, kaçma.
<laughs> dokuz.
Abi koyun buldum.
Ye Müslüm.
Bir sürü koyun var. Gelin bunları öldürelim.
yirmi yedi tane ekmek var. Herkese dokuz tane düşüyor.
Ben de bakayım.
Bundan üçer tane. Tamam. Başka, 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 başka. Neyse dur ya. Hallederiz onları.
Bende şu an bir stek şey var.
Ekmek.
Tamam çok iyi. Müslüm neredesin Müslüm?
Bir de şu üstte pişenler falan filan var domuz.
Ya.
Köye gel.
Yanımıza.
Miraç'ı kaybetme, ben biraz geziyorum.
Tamam ben şurada bir tane daha. Domuz mu lan bu?
Oh be, adam akıllı bir yemek yiyeceğiz ya.
Oo inek.
İnek eti. Hop.
Oo.
Müslüm ben varım zaten burada. Sen bir yere git, ben diğer yere gideyim. Ama sen burayı kaybetme bak. Köyü kaybetme. Yetti bu kadar.
Dur dur. Şu yemekleri şey yapayım, sonra madene ineceğiz. Beraber.
Madende ne yapacağız?
Madencilik.
Kötü şeyler yapacağım.
Of.
Bu hayvanları ellemeyelim. Burada bir yere ev yapabiliriz. Hatta buraya ev yapalım direkt ya. Müthiş yer. Kumsal da var. Oy harika lan burası. Aha.
Streamer life.
Bu siyah olan ne? Siyahi koyun. Eğer bunu sen mi kurdun? Ne oluyor?
Hayır, onun için onu sandı.
Daha
<laughs>
ateş
Ateşin üstünde yürüyorum Müslüm.
kaç. Canım bir sürü gitti. Ben bunu nasıl dolduracağım?
Yemek yiyerek. Yemek barı var ya, onu full yapman lazım. Bak buradaki hayvanları öldürmeyin.
Çiğ et.
Çiğ et değil, ben sana pişmiş tavuk eti attım. Nereye gidiyorsun Müslüm?
Bir dakika.
O çiğ o çiğ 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 o çiğ yeme çiğ o. Bir tane daha var.
Yo bir de biftek var. Bak şimdi bu, bu da çiğ.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Yemin ederim maden dünyasında doğmuşuz. Ne güzel lan burası.
E'ye bas Müslüm.
Pişmiş de var.
Pişmişi pişmişi aşağıdaki kısma koy bak.
Evet. Var.
En alttaki karelere koy.
Biri bana çok pis vurdu da.
<laughs>
Öldü.
<laughs>